Evet arkadaşlar, Ahmet büyük şemsiye aç, yağmur başladı. Mehmet'in eline ver büyük şemsiyeyi açıp. Arkadaşlar Savaş'ta gerçekten aslında Savaş'ın bir projesi. Biz sadece destekledik. Tabii ki bana bir türlü reklamını yaptırmadı. Sabır abi, sabır, sabır, sabır. Aşağı yukarı bir 7 ay, 8 ay o sabretti. Ben kafayı yedim, kilo aldım. Ama sonunda haberleri soracağız. Evet Savaş Bey, selamünaleyküm diyelim.
Aleykümselam abi.
Sabah verdim selam ama şimdi güzel bir selam verelim.
Aleykümselam. Evet.
Burada büyük bir eser var. Gerçekten milletin hayal edemediği, hatta ustaların da hayal edemediği, kare olmasına rağmen alçak kubbeli bir fırına benziyor. Bakınca borulu gibi ama eğilince kara fırın. Bunun açıklamalarını bize yap abi.
Evet arkadaşlar, yağmurlu bir İstanbul'dan Allah'ın bereketiyle inşallah bizim de işimiz gücümüz yaptığımız bu projeyle bereketli olur.
Yanaş biraz abi.
Allah bereketimizi arttırsın hepimizin. Arkadaşlar yaklaşık bir yıldır bu projeyle alakalı bir çizim ve altyapı aşaması vardı. 7-8 aydır da faaliyete soktuk. Dün itibariyle de Allah belgelendirmeyi nasip etti. Ben hani çok iddialı konuşmak istemiyorum ama bildiğim kadarıyla Türkiye'de gazlı yakıtlı fırınlarda kara fırın statüsünde olan borulu kapak sisteminde çift kubbeli en önemli özelliğini söylüyorum. Atmosferik bacalı seyyar ekmek fırını olarak belgelendirdik. Allah bunu bize yapmayı nasip etti. Buradan kısaca anlatmak istiyorum. Yani herhangi bir binanın altında bir dükkanda fırının ilk tabanı 3'e 3'e kadar, içi 3'e 3'e kadar olabilecek şekilde tasarlanmış. 3'e 3 bir fırını isterseniz tek kat olarak, isterseniz iki kat, abartmayalım 3-4 katta olabilecek olarak tasarlanmış bir ürün. Ama şartlar tek kata göre uygunsa veya yüksekliğiniz kurtarıyorsa çift katlı. Buradaki diğer özelliğinden bahsetmek istiyorum.
Alttaki yanma odası farklı, kubbe farklı, C belgesi farklı, ısısı farklı. Tamamen bağımsız bir yanma sistemi, tamamen bağımsız bir ısı ayarı. Buradan yine hikayenin en önemli özelliği, basit gibi gözüken bir temiz hava girişi, yanmanın doğru kaliteli olarak sağlanması için, doğru yanma ve doğru ısıtma için bir temiz hava girişi. Burada bir panosu, C belgesi, borulu kapakları, derecesi, lambası. Buradaki en önemli özellik bunun içten baca sistemi, alttaki ile üsttekinin ikisinin, üsttekini de gösterin arkadaşlar.
İçeriye sokun.
İkisinin de havalandırma sistemi, baca sistemi ayrı. Bağımsız olarak ikisinde bunu yaktığınızda bunu ayrı, bunu yaktığınızda bunu ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Derecelerini ayrı dereceler olarak ayarlayabiliyorsunuz. Üste pide atarken altta ekmek, altta ekmek varsa üstte poğaça, simit ne istiyorsanız onu pişirebiliyorsunuz. Buradan diğer fırınlar için söylüyorum. Diğer farkımız şu. Atmosferik bacalı seyyar ekmek fırını. Yani çatıya kadar baca çıkmadan, binaya temas etmeyen, binadan baca izni almak zorunda kalmadığınız seyyar taşınabilir bir ekmek fırını ürettik. Bunu C belgeli olarak belgelendirdik. Tüm Türkiye'de ve dünyadaki tüm gaz basınçlarında geçerli olan A1 statüsünde çift tabanlı, çift kubbeli. Burada belki kafanızda bir soru işareti olabilir. Orada da Musa abinin engin ustalığından faydalandık. Taban, ikinci kubbe, ikinci taban birinci kubbenin altını destekliyor. Kubbenin üzerindeki buz ikinci fırının tabanını oluşturuyor. Burada ısı alışverişini sağladığımız için ikinci taban hiç soğumadan devam ediyor. Doğru mu anlatıyorum?
Birbirine keşiş davranıyorlar.
Evet.
Eskiden keşiş yapılırdı. Buradaki kızan ısı yukarıda, yukarıdaki kızan ısı aşağıda. Bu sefer ekmeğin hem tabanı hem de üstü kızarmış bir şekilde çıkacak. Isı kaybı sıfır noktaya kadar iniyor. Bu olayda en önemli olay da arkadaşlar burada sıralı ekmek atabilmek, robotla da atabilmek. Aslında Savaş Bey nereden esinlendi bunu bilmiyorum. Gerçi benim hep çılgın projelerimden o biriktirim yapıyor, birikim yapıyor. Oradan da başlıyor, yola çıkıyor. Musa Usta'nın ortağı olmak kolay değil diyor sorduğumda.
Evet, her zaman çılgın projelerin altına imza attık ama ben şunu söyleyeyim. Bizzat gerçekten Savaş Bey'in projesiydi bu. Ve güzel de oldu. Küçük fırınlara, küçük binalara ve baca izni olmayan yerlere ekmeği kıpkırmızı, ince bıçak, ince kabuk, nem oranı yüksek. Ama burada tabii ki en önemli de istim olayını yine Savaş'a bırakıyorum.
Şimdi burada biz iki türlü istim olarak tasarladık. Burayı kapattığımız yer istim yeri. Burada müşteri normal klasik kara fırın, bizim yeni nesil istimlerimizi temizlenebilir, rezistanslı istimlerimizi kullanabilir. Aynı zamanda bunun altında bir yer oluşturduk. Otomatik buhar sistemini kullanarak yine buradan içeri giriş sağlayacağız. Her ikisini de ayrı ayrı istediği zaman ne kadar isterse o kadar buhar sistemiyle, buhar makinesiyle buhar sistemini çalıştırabilecek.
Tabi bu sıradan bir buhar makinesi değil, değil mi Savaş Bey?
Değil tabii, ona göre ikisini kapasitesini kaldıracak.
Yani 2 ay sonra gidip tamire bile gidilmediğinde çöp kutusu gibi kenara atılan bir sürü buhar makineleri görüyoruz.
Tabii. Yok yok. Normal TS'li 2 yıl garantili anlaştığımız, bunun altyapısı da var. Anlaştığımız piyasada devamlı senelerdir olan bir abimiz var. Biz zaten yurt dışına gönderdiğimiz ürünlerde onu kullanıyoruz. Daha önceden de onlardan ürünümüzü aldık. Bizim fırınımıza entegre edebileceğimiz bir ürün. Oradan bir firmayla bunu da sağlamış oluyoruz. Buradan bir parantez açmak istiyorum. Arkadaşlar biz bu ürünü yaptık, belgesini çıkardık. Biz kendimiz, biraz önce içeride söyledim. Biz bir delilik yaptık. Bir mal ürettik. Allah nasip etti. Kendimize göre de bir deli arıyoruz. Bize <laughs> uygun.
Evet, deli ama çılgın bir usta olması gerekiyor.
Evet.
Bu fırını vereceğimiz maliyetine vermeyi düşünüyoruz.
Çılgın bir usta arıyoruz. Evet, çılgın bir ustayla buradan açık ilan ediyorum. Bize göre çılgın olan, kendini çılgın hisseden bir ustaya ilk alan kişiye maliyetine bu fırını vermeyi taahhüt ediyoruz. Maliyeti neyse seyyar, taşınabilir, A1, atmosferik, camdan dışarı verip gazını açabileceği tek kat, çift kat olarak yapılabilen fırını çılgın bir usta arıyoruz. Varsa o çılgın 553 828 91 61'den bana ulaşabilir. 542 717 39 55'ten de Musa Usta'ya ulaşabilir. Biz burada yine başka bir şey daha söylemek istiyorum. Belki eleştireceksinizdir. Ya bu fırını yapmışlar, dışını kaplamamışlar diye. Ben şehir dışındaydım. Musa Usta'yı kaplama seçmeye gönderdim. O da Hindistan'dan bir fayans beğenmiş.
<laughs>
Yani fayans şimdi yapınca göreceksiniz. Fayans geldi ama yani yapması kolay değil. Üzerindeki desenler 4 boyutlu, 5 boyutlu Hindistan'dan bir ürün getirttirdik. Onun için de yapınca inşallah onu da paylaşacağız. Biraz daha farklı bir durum, farklı bir konsept olsun istedik. Onları da tekrar bu videoları devamlı beğenip paylaşırsanız, bize yardımcı olursanız da memnun oluruz.
Tabi bu arada ekip de var arkadaşlar. Birbirinizi bir çekin şöyle. Alaaddin. Yani en zor şartlarda şey diyoruz. Bu arada Savaş Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bu olay büyük bir projede.
Amin.
Biz para kazanmadan ziyade burada herkes rastgele borulu fırın yapıyor. Gerçekten borulu fırın 500 kilo 400 kilo odun yakıyor. Biz yine ekonomiyi düşünerek, vatanı Allah için, Allah için vatanı düşünerek böyle bir projeye de imza attık. Savaş Bey'i destekledim ben. O projeyi hazırladı. Ben de destekledim. Elimden geldiğince ben de mücadelemi yaptık ve buraya getirdik. Burada gerçekten altlı üstü 200 ekmek alıyor. Yani normalinde 3 taban ekmek atsan veya 4 taban ekmek atsan 800 ekmek bir tezgah satışına çok mükemmeldir. İster yukarıya köy ekmeğini at, derecenin düşük al, aşağıya bastonunu at, ister lavaşını at yukarıda, buraya somununu at. Dereceleri ayrı ayrı tutabiliyorsunuz. Bunlar bizim için çok önemlidir. Tabii bu şemsiyem de çok önemli. Bu şemsiyeyi yapan arkadaşına teşekkür ediyoruz. Ve şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Deli arıyoruz. Niye deli? Bana mimarın biri, bir kadın mimar aradı. Ustam senin dedi bir tahtan eksik, bir tahtan da kırık dedi. Zoruma gitti. Niye bana öyle dedin diye. Süper insanların tahtası eksiktir dedi. Hava alır beyni dedi. Oksijen gider gelir, çok daha akıllı üretimler yapar dedi. Kırık da dedi. Hiç düşünmez, viraja gözü kapalı dalar dedi. Onlar bir dahidir dedi. Biz de bunu yaptık. Ve inşallah bunu daha böyle süslü bir şekilde de göstereceğiz. Biz bunu niye bugün çektik? Bir an önce bu haberi vermek için. Savaş belki de bugün vermezdi ben olmasam.
Artık dayanacak gücüm kalmadı. Ben yaklaşık 2 aydır her gün beni zorluyor. Hadi ne zaman ne zaman. Dün belli oldu. Dün belgeyi aldık, cebimize koyduk. Bugün de dedim abi istediğin kadar artık anlatabilirsin.
Şimdi Savaş Bey, ben Allah kısmetse yarın inşallah, sen de gel oğlum. Yarın ben Allah kısmetse Düzce'de olacağım. Yani pardon, Sakarya Hendek'te olacağım. Oradan da Balıkesir'e geçeceğim. Bir ekibimiz de Kütahya ve Kütahya Kırıkkale'ye geçecek. İnşallah senin de güzergahın var.
Niyet Urfa.
Ben ne bileyim. İnşallah.
Peygamberler şehri Urfa'ya. İnşallah ben de gelirim.
Pazartesi Allah nasip ederse.
Pazartesi arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Ama lütfen bu videoları paylaşın. Allah aşkına paylaşın. Sizden ricam ulaşalım insanlara diyorum.
Burada şunu da belirtmek istiyorum.
Şurayı.
Bu bir yine kamu malıdır. Çok daha bizim için önemli olan depremde binaya zarar vermeyen, binaya temas etmeyen, korozyona yol açmayan, alıp yarın taşıyıp götürebileceğiniz, şartlar oluşmadığında ikinci el olarak satabileceğiniz ama bina altlarında herhangi bir problem oluşturmayacak. Yani ne yukarıdaki insanları rahatsız edeceksiniz baca problemiyle, ne insanlardan izin almak zorunda kalacaksınız, ne de herhangi bir ticaret için oradaki binaya bir zarar vermiş olacaksınız. Bu mal ülkemiz için de bizim için de önemli bir durum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.
Ahmet Bey'i de alalım bir. Ahmet Bey'in de bir sözü vardır illaki. Bizim şirketimizin genel müdürüdür. İşte baş ustalarımız var. Herkes ekip halinde çalışmalar yaptık. Senin de görüşlerini alalım.
Kendimizi geliştirerek devam ediyoruz. Ar-Ge çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sizleri de seyyar kara fırına bekliyoruz. Bizimle tanışın. Çayımızı kahvemizi için, yemeğimizi yiyin. Herkese hayırlı günler.
Türkiye'de seyyar ekmek fırını olarak gazlı yakıtlı fırınlarda A1 atmosferik bacalı ilk fırını tanışmış oldunuz. Devamını parmaktan sonra.
Eyvallah. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.